Hastanız kendine geldi. Görebilirsiniz. Buyurun bu taraftan.
Geçmiş olsun abi. Bu sol yanın bir süre tutmayacakmış abi.
Niye kurtardınız beni? Borçlar için mi? Ha?
Yok be abi.
Ee, benden bir menfaatiniz de yok ha?
Bir abimiz iyilik yapmak için neden aranmaz demişti. Nasıl güzel laf değil mi? Çerçevelet as duvarı. Müfredatı koy ders diye okut. Ben de neden aramıyorum artık. İyilik mi lazım? Yapıştır gitsin.
Sebo, borçlandım sana.
Borç yok abi. Faiz de yok. Peşin peşin helal olsun.
Azrail dürtükleyince insan tabiatı şaşarmış. Doğruymuşlar. <laughs> Böyle ağlamak falan.
Sıkma canını abi. Hadi sen dinlen. Biz müsaade isteyelim.
Sebo, bir konuşsak ya seninle.
Neyi abi?
Şu borç meselesini.
Ulan araba için bir ton dümen yaptı panayırda. Ama helal olsun Sebo'ya. Tefeci olan borcumu bir kalemde sildirdi. Sebo'ya bak be.
Sebo'ya bak be.
Helal olsun be.
Helal olsun be.
Nizam abi, senin de borcun var mıydı Sado'ya?
Oho, benim borcum buradan Mahmut Bey gişelere yol olurdu. Ama helal olsun Sebo'ya.
Eyvallah. Kadriye, hanım koş.
Ne oldu be?
Meryem'in torunu var ya Sebo.
Ee?
Tefeciye olan borcumuzu sildirmiş.
Şükürler olsun Rabbime.
Ulan Sebo, yavşak mavşaksın ama güzel adamsın. Helal olsun ya.
Tamamdır abicim. Ben Sebahattin'e iletirim.
İstanbul Tek T V'ye konuşan eşrafın önde gelen isimlerinden Saadettin Aktepe, bütün alacaklarını Sebahattin Antin isimli yakınının hatrına hibe ettiğini açıkladı.
Helal olsun lan Sebahattin. Sebahattin, ödesene lan borcunu piç.
Vay Sebo. Sana sana. Ne yaptın kardeşim?
İyi Ender hocam.
Adamsın adam.
Sebo. Umut'um ne haber?
Büyük adamsın. Bir çiçek sarayım mı abime?
Yok sağ ol kardeşim.
Bu. Benim taze. Gel iki Mars bir aklını alayım.
Sözüm olsun Ferize.
Eyvallah.
O kadar da kötü biri değilmişsin.
Ne haber?
İyi. Bizde her şey düzeldi gibi. Senden?
Bilmem.
Bir dene bakalım.
Nasıl?
Seç bir tane.
Ha, o kırılır ya.
Bir tane daha seç. Süper. Ya bardakları devir de sağlamasını da yapalım. Sende de bir şeyler düzelmiş sanki.
Sanki.